Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yengeç burçları için Boğa burcundaki ay tutulmasının etkilerini anlatacağım. Öncelikle videolarımda anlattığım bilgiler genel gökyüzü hareketleridir. Önemli olan bu hareketlerin sizin doğum haritanıza olan etkileridir. Bu yüzden anlattıklarımı genel bir bilgi olarak alın ve bahsettiğim olası durumlarla ilgili önceden önlemler almaya çalışmanız sizin için bu süreci kolaylaştıracaktır. Gelelim ay tutulmasına. Öğlen saat 2'de Boğa burcunun 16 derecesinde Uranüs kavuşumlu Menkar sabit yıldızlı bir tam ay tutulması gerçekleşecek ve gündüz saati olduğu için de doğal olarak Türkiye'den gözlemlenemeyecek. Bu tutulma Boğa burcunda, yani sabit nitelikli toprak elementi bir burçta meydana geliyor. Uzun vadede ve kalıcı etkileri olacağını bize gösteriyor. Akrep güneş tutulması etkileriyle istesek de istemesek de hayatımızda yeni bir süreç başladı ve şimdi Boğa ay tutulmasıyla birlikte bir tamamlanma süreci ve olayların ortaya çıkma süreci gerçekleşecek. Boğa burcundaki aslında bu ay tutulması bir dolunay ve bu dolunay özellikle daha fazla yemek yeme dürtülerimizi çoğaltabilir. Çünkü boğanın ifade ettiği konulardan biri olduğu için. Ve ayrıca boyun bölgesini de ifade ediyor Boğa burcu. Bu yüzden Menkar ve Uranüs etkisiyle ani rahatsızlıklar, gıdadan gelebilecek zararlara dikkat etmek gerekiyor. Evet, Yengeç Burcu'na geldiğimiz zaman Yengeç Burcu'nun 11. evinde gerçekleşecek. Sizin kariyerinizden gelecek paralar, gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız veya internet üzerinde yaptığınız bir iş alanı olabilir. Bu alanla ilgili değişim yaşayacağınızı gösteriyor. Çünkü Dolunay sizin 11. evinizi aydınlatacak ve konular burada ortaya çıkacak. Ay düğümlerinin etkisiyle de kalıcı ve güçlü etkileri gösteriyor. Uranüs 2018, 2017-18 yıllarında sizin 11. evinize geçmiş olabilir. Ancak Boğa burcuna 2018 yılında geçiş yaptı. O günden bugüne hani bu kariyerinizden gelecek paralar veya sosyal çevrenizle ilgili bazı değişimler, arkadaş çevrenizle ilgili bazı değişimler yaşamış, bazı gerginlikler, sıkıntılar, kopmalar, ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Ancak sizi o günden bugüne bu alanlarla ilgili zorluyor Uranüs, sizi değişime zorluyor.
Evet, Uranüs aslında özgürlük demektir ve ay düğümlerinin de etkisiyle sizi bağımlı olduğunuz konulardan koparıp alabilir, sizi özgürleştirebilir. Bu yüzden anlık öfkeyle, anlık bir elektriklenmeyle ani kararlar almamanız gerektiğini gökyüzü uyarıyor. Uranüs nereden geliyor? Uranüs'ün geldiği alan, evet, sizin 8. evinizden geliyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Yani ortaklık, arkadaşlarınızla ortak bir işiniz olabilir. Tazminatlarla ilgili beklediğiniz bir hedefiniz olabilir veya işte krediler, bankalar, borçlar, ortak eşinizle ortak bir yatırım. Bunlarla ilgili gelecek hedefleriniz olabilir. Ortaklık, evlilik. Bunlarla ilgili beklentileriniz, hayalleriniz, umutlarınız olabilir. Tabii burada bize hani ani kopuşların da olabileceğini, ani gerginliklerin de olabileceğini gösteriyor. Şimdi Menkar sabit yıldızına baktığımız zaman bu yıldız biraz böyle hastalıkları, zorlukları, sıkıntıları ifade eden bir yıldızdır. Ve Uranüs zaten ani olayları verir bize, ani değişimleri verir. Yani daha doğrusu ani şokları, etkileri verir ve aslında genel olarak değişim enerjisine sahiptir. Tabii boğanın konuları nelerdir? Emlak, toprak, para, hayvanlar, gıda gibi konular. Bu yüzden bu alanlarda Menkar'ın tetiklemesiyle hastalıklar meydana gelebilir. Hayvanlardan bir zarar gelebilir. Yediğimiz gıdalardan bir sıkıntı olabilir. Boyun bölgenize özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Toprak sarsıntıları olabilir gibi bize burada olumsuz bazı durumlar olabileceğini gösteriyor. Tabii burada Menkar'ın ve Uranüs'ün etkisiyle mesela işte kariyerinizden gelecek paralardır. Ani bir kopuş. Yani bir anda mesela işinizden istifa edebilirsiniz. İşte gelecek hedefleriniz var ancak buradaki gerginlik, işte bir anda evliliğinizi bitirebilirsiniz, bir anda kariyerinizi bitirebilirsiniz gibi çok ani durumları bize gösteriyor.
Çünkü Merkür birazcık hani burada bilinçaltını da gösteriyor. Yani aslında bu tutulmalarla birlikte hem Akrep'teki hem Boğa'daki tutulmayla birlikte bilinçaltındaki korkular su üstüne çıkıyor. Ve sizin de geleceğinizle ilgili hedeflediğiniz konular veya sosyal çevreniz veya ortak bir işiniz veya kariyerinizle ilgili konularda ki korkularınız, endişeleriniz ortaya çıkabilir ve ani beklenmedik sorunlar olabilir. Diğer taraftan Merkür'e baktığımız zaman Merkür de tam karşıda ve bu ay tutulmasına yaptığı nedir? Bir karşıt açı var Uranüs'e. Ve Merkür burada sağlıklı bir Merkür yok. Akrep Burcu'nda geçmişe gitmiş, geçmişte yaşıyor. Derinlere inmiş, yerin altına inmiş bir Merkür var. Geçmişte kendisine yapılanları düşünüyor. Söylenenleri düşünüyor. Geçmişte yaşadığı zorlukları düşünüyor. Krizleri düşünüyor. Yanık bir Merkür var. Güney Ay düğümüyle kavuşumda ve onun enerjisini çeken bir Merkür var. Doğal olarak, zihinsel olarak şu dönem, özellikle de önümüzdeki 6 ay için çok sağlıklı, özellikle Kasım ayı için söylüyorum, çok sağlıklı düşünebilen bir yapıyı bize göstermiyor. Şu sıralar çok fazla kendinizle konuşuyor olabilirsiniz. Çok fazla geçmiş konular aklınıza gelebilir. Size yaşatılanlar çok fazla ya da yaşadıklarınız acılar, sıkıntılar çok fazla aklınıza gelebilir. Ve burada işte Merkür'ün bu sağlıksız durumundan kaynaklı ani gerginlikler, ani öfke patlamaları ve ani kararlar olabileceğini, verebileceğinizi gösteriyor. Merkür'ün yöneticisine baktığımız zaman yöneticisi de Mars. Mars da zaten şu an nasıl, nerede olduğu belli değil Mars'ın. Çünkü Mars çok dengesiz, retro, sınır dışı, özellikle sizin 12. evinizde, Plüto ile 150'lik açıda nasıl hareket etmesi gerektiğini, ne yöne gitmesi gerektiğini bilmeyen bir Mars var. Tamamen gergin, dürtüsel hareket ediyor. Tamamen sorunlarına odaklı. Hani bir kişi çok ağır bir problem yaşadığı zaman hemen ya da çok sıkıldığı, bunaldığı zaman artık umursamaz hiçbir şeyi. Yani ne olacaksa olsun der. İşte Mars bu şekilde hareket ediyor. Umurunda değil, mantıklı değil. Eylemleri, düşünceleri mantıklı değil. Bu yüzden hem Merkür'ün hem Mars'ın sahnede olmaması, iyi olmaması sahneyi nereye bırakıyor? Uranüs'e bırakıyor.
Uranüs'e bırakıyor, burada Plüto'ya bırakıyor. Yani Neptün'e bırakıyor. Burada birazcık daha kolektif gezegenlerin etkisi olduğunu görüyoruz. Yani bizim kişisel gezegenlerimizin çok sağlıklı olmadığını, sağlıklı çalışmadığını görüyoruz. Evet, bu da ne yapacaktır? Daha zorlayıcı etkiler verecektir. Merkür nereden geliyor zaten? Merkür sizin 3. evinizin yöneticisi. Burada 12. evinizin yöneticisi. Doğal olarak anlaşma, sözleşme konuları. Yani aslında birazcık siz dinlenmek istiyorsunuz. Keyif yapmak, konfor alanınıza girmek istiyorsunuz. Yani artık hani çocuklarınızla ilgilenmek, ailenizle ilgilenmek gibi konuları gösteriyor. Yani bir anlaşma beklentiniz var aslında sizin. Bir imza, bir anlaşma, bir işle ilgili bir konu olabilir, evliliğinizle ilgili bir konu olabilir. Ben artık dinlenmek, konfor alanıma girmek istiyorum diyorsunuz. Burada tabii ki bakın 12. evinizin göstergesi de buraya gelmiş. Yani geçmiş konular var. Psikolojik sıkıntılarınız olabilir ve bunu nereye yansıtıyorsunuz? O konfor alanına giremiyorsunuz. Dinlenemiyorsunuz, rahatlayamıyorsunuz bir türlü. Zaten Mars şu an 12. evinizi tarıyor. Yani sizi birazcık ruhsal anlamda da dengesizleştiriyor. Yani biraz kendinizi gergin, huzursuz hissediyor olabilirsiniz bu dönem. Mars'ın da etkisiyle. Ve şu an nereye takıntılısınız? 5. ev konularına. Çocuklarınızla olmak istiyorsunuz, hobilerinizle ilgilenmek istiyorsunuz, keyif yapmak istiyorsunuz, eğlenmek, gezmek istiyorsunuz. Ama bunları yapamadıkça da daha da derinleşiyorsunuz ve daha da gerginleşiyorsunuz. Evet. Onun haricinde burada size söyleyebileceğim Venüs'e bakalım. Venüs'ün etkileri, evet, yani burada Neptün'ü de söyledim Mars'ta. Eylemler belli değil. Ne yöne gideceğinizi bilemiyorsunuz. Yaptığınız eylemlerle hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden sonradan pişman olmamak adına ani kararlardan uzak durmanız gerekiyor.
Evet, Venüs'e geçelim. Evet, Venüs'e baktığımız zaman Venüs 5. evinizde. Yani aslında sizin bu 11. evinizde yaşadığınız olayların ana sebebinin, yani bu ay tutulmasının yöneticisi. Ana konusu sizin dinlenme isteğiniz. Venüs nereden geliyor? Venüs'ün geldiği alan ne? Şöyle yapayım. 4. eviniz ve 11. eviniz. Artık arkadaşlarınızla vakit geçirmek, gezmek, eğlenmek, sosyalleşmek, çocuklarınızla ve ailenizle vakit geçirmek, dinlenmek istediğinizi gösteriyor. Rahatlamak istiyorsunuz. Daha kendinizle olmak, çevrenizle olmak gibi gündemleri gösteriyor. Çok fazla aslında yorulmuş bir insan durumu çiziyor. Özellikle de yaşadığınız sorumluluklardan dolayı. Evet, Venüs'ün burada iyi bir açısı var. Neptün'le burada Venüs bir üçgen açı yapıyor. Yani yaklaşan açıda bir Venüs var. Su üçgeni olması, 5. evde olması, evet bu anlamda iyi. Ayrıca Güneş'ten de uzaklaşan bir Venüs var yani. Burada Neptün retro, geçmişte yaptığınız iyilikler, geçmişte yaptığınız dualar, işte burada karşınıza çıkabilir. Yani burada aslında evet ciddi bir zorlanma var bu ay tutulmasıyla birlikte ama bir açık kapı da var. Benim size tavsiyem bol bol dua edin, esmaları okuyun, meditasyon yapın, kendinizi dinleyin, enerji alanınızı güçlendirin, temizleyin. Bu tür çalışmalarla bilinçaltı çalışmaları olabilir. Menkar zaten hani bilinçaltı çalışmalarını da gösteriyor. Bunlarla bu alanda daha sağlıklı ve huzurlu bir süreç geçirebilirsiniz. En azından bu alandan çıkabilirsiniz olumsuzluklardan, ani kararlardan, daha sonra pişman olacağınız durumlardan uzaklaşabilirsiniz. Eskiler hani ay tutulmaları ve güneş tutulmaları ibadet eder, bol bol dua ederlermiş ki o negatif alana, o negatif enerjiyi kırmak için. Bu yüzden Özellikle ay tutulmasının olduğu gün okuyabildiğiniz kadar oturun, meditasyon yapın, hafif bir transa geçin ve o tepe çakranızdan akan enerjiye odaklanın. Hissedebilirsiniz, hissetmeyebilirsiniz, hiç önemli değil. O akış başlayacaktır. Okuyabildiğiniz kadar dua, soru ya da esma okuyabilirsiniz. Bu sizi rahatlatacaktır ve mümkünse sürekli bunu her gün yapmaya devam edin. Ve niyetlerinizi de söyleyin. Yani ben bu ay tutulması, güneş tutulması etkilerinin sağlıklı, huzurlu bir şekilde en doğru, benim için en faydalı şekilde geçmesine niyet ediyorum şeklinde kendi niyetlerinizi söyleyebilirsiniz. Evet, diğer taraftan baktığımız zaman Satürn'ün bir tek karesi var. Hemen alanı temizliyorum. Evet, burada sizin Satürn 8. evinizi tarıyor ve bir sorumluluğunuz var. Yani işte burada ne olabilir? Eşinizin sağlığıyla ilgileniyor olabilirsiniz. Ortak bir yatırımla ilgili bir sorumluluğunuz olabilir. Belki bir ev aldınız veya bir mal mülk aldınız. Ortak bir kazancınız var ya da bir kredi çektiniz ya da işte bankalara ya da işte sağa sola belki ciddi borçlarınız olabilir. Bu anlamda ortak alanda bir ortaklığınız olabilir. Bu alanda şunu gösteriyor. Siz diyor yani bir gerginlik var. Hani ruhsal alanınızla ilgili. Kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Artık dinlenmek istiyorsunuz. Kariyerinizden gelecek paralarla ilgili beklentileriniz var. Ama bir türlü olaylar gerçekleşmiyor. Burada çok ciddi sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu alanda yaşadığınız gerginlikler ve sizin nereye yansıyacak arkadaşlar burada? 8. ev konularınız, az önce bahsettiğim konulara. Sizin burada bir sorumluluğunuz var ve burada denge kurmakta zorlanabileceğinizi gösteriyor. Yani aniden işinizden istifa ederseniz ne olacak? Doğal olarak buradaki kredileri nasıl ödeyeceksiniz? Bakın çok ciddi bir zorlanma. Veya ev aldınız, onun kredisini, araba aldınız, onun kredisini nasıl ödeyeceksiniz? Yani eş, burada işin içinde eş de var. Yani eşin de göstergesi Satürn. Ya da ortağınızla bir işler yaptınız. Ya bir ortaklığınız var, bir anda bitirdiniz. Buradaki işler ne olacak? Orada yaptığınız yatırımlar ne olacak?
Yani bu alanda işte sağlığınızla ilgili konu olabilir, eşinizin sağlığı, eşinizin parası, ortak yatırımlarınız, krediler, borçlar, bankalar, bunlarla ilgili çok ciddi bir zorlanma yaşayacağınızı gösteriyor. O yüzden denge kurmak zorundasınız diyor gökyüzü. Yani mantıklı karar alın. Evet, Merkür, Mars, Venüs yok yani neredeyse. Kişisel gezegenler değil, meydanda daha çok ne var? Kolektif gezegenler var. Bu da nedir? Daha bize zorlayıcı etkiler veriyor. Sağlıklı düşünebilecek bir süreçte değiliz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde Plüton'un burada Lilith'le de bir karşıt açısı var. Yani eşle, evliliğinizle de ilgili ciddi sorunlar yaşamış olabilirsiniz uzun süredir. Çünkü Plüto burada sizi dönüştürmeye çalışıyor. Bağımlılıklarınızla ilgili, sorunlarla ilgili aslında hayata bakış açınızla, ikili ilişkilere bakış açınız, evliliğe, ortaklığa bakış açınızla ilgili. Burada sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Tabii buradaki sorunlar daha çok çocuklardan da ileri gelebilir. Veya işte artık hani bir rahatlayamadık, dinlenemedik, işte çocuklarla ilgilenemiyoruz gibi gibi konulardan kaynaklı konular da olabilir. Bazı endişe ve korku, kaygı da yaşayabilirsiniz evliliğinizle ilgili, ortaklığınızla ilgili, çocuklarınızın geleceğiyle ilgili gibi endişe ve kaygılarınızın da olabileceğini gösteriyor. Ancak diğer taraftan eşinizin çevresindeki insanlara da dikkat edin. Yani hani bir ortada bir problem vardır bu evlilikte ya da ortağınızın çevresinde bir problem vardır. Bir taraftan da eşinizi ya da ortağınızı dolduran ya da işte burada olayları daha da alevlendirmeye çalışan insanlar olabilir. Birazcık hani kötü insanlara karşı, o negatif enerjiye karşı da birazcık dikkatli olmak gerektiğini de gösteriyor. Evet, doğum haritanızda Aslan ve Kova burcunda 16 dereceye yakın bir gezegeniniz varsa tutulma etkilerinde daha fazla zorlanmalar olabilir. Ancak Başak ve Oğlak burcunda bir gezegen varsa 16 derecelerde daha rahat edebilir, ummadığınız alanlardan yardım gelebilir, daha kolay bir süreç yaşayabilirsiniz. Evet, olası durumlar bunlar. Bunlarla ilgili önlem almak, işte şifa çalışmaları yapmak, bilinçaltı çalışmaları yapmak, dua etmek de sizin elinizde. Bu enerjiyi kırmak da sizin elinizde.
Umarım sağlıklı, huzurlu bir süreç geçirirsiniz. Tutulmayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca katıl butonuyla kanalıma destek olabilir, İndirimli ürünlerden yararlanabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.